Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Eymen. Arkadaşlar en son ben buradaki şeydeydim, evdeydim daha doğrusu, çıktım böyle ben Ka- kayıt dışı. Arkadaşlar ben bur burada bir kale var arkadaşlar. Ben bunda altına ne olduğunu acayip merak ediyorum arkadaşlar. Onun altına bakacağım arkadaşlar ben. Bakalım ne var arkadaşlar. Şuraya da bir ışık koyalım. Arkadaşlar ne var bunun altında yani? Ne bu kadar kocaman kule yapmışlar diye merak ettim ve bakıyorum arkadaşlar. Şu ana kadar bir yer var mı burada? Yok. Arkadaşlar yukarıda bir yer var. Burası ne acaba? Arkadaşlar buradan kazıyorum ben. Kocaman kalenin altında normalde taşlarla çıkmış. Biri taşları kazmış, kazmış bir şey yapmış. Arkamıza da bakalım şöyle bir. Arkadaşlar hala kazıyorum. Elmas! Arkadaşlar elmas buldum. Kaç tane? Dört tane. Hafsa dört tane elmas buldum.
Hani
Bak.
oha.
Arkadaşlar kazıyorum. Oha! Gene elmas.
Yok artık arkadaşlar.
Arkadaşlar bu maden ne biçim?
Bakın sizin için elmas bulduk.
Arkadaşlar sizin için bu kadar elmas buluyoruz. Lütfen bir beğenin arkadaşlar. Abone olun lütfen ya. Bakın on bir tane elmas diyecekken. Bakayım şuraya da var. Çüş yani. on dört tane elmasım oldu. Arkadaşlar ben buradan kazacağım.
Kazıyorum arkadaşlar. Bunu kesin köylüler yapmıştır. Arkadaşlar taşlar kazılmış öyle koyulmuş. Bakın bir böyle taşlar var, bir de böyle taşlar. Ama nasıl çıktı o kadar elmas? Çüş. Demir mi? Demiri de alalım. Arkadaşlar demir de lazım. Şunları da al. Şu anda on dört tane elmasım var. Arkadaşlar hiç hile değil. Hile yapıyorsun, hile yapıyorsun demeyin derken yerde de elmas varmış. Hafsa. Bir tane. Arkadaşlar inşallah sekizli dokuzlu bir elmas çıkar ya. Şurada bu arada karnımız acıkmış. Karıştırdım.
Benim karnım hiç acıkmıyor.
Arkadaşlar Hafsa da Minecraft oynuyor. Ama aynı dünyada oynamıyoruz.
Ben şu anda seni bulmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar Hafsa bakar mısın?
Ha. Oo.
Arkadaşlar ne bu? Arkadaşlar oyun bug'da. Gerçekten oyun bug'da bana göre. Birazdan kazmam kırılacak. Yedek kazmalarım var zaten arkadaşlar. Kaz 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 kaz. Hafsa gene elmas.
Aha.
Evet. Bak.
Yok artık.
otuz dört elmasım oldu. Arkadaşlar gerçekten hile değil. Şaşkınım arkadaşlar, hile olsa nasıl bu kadar şaşırırım? Eve gidince ben elmas setime selamünaleyküm diyeyim bence. Arkadaşlar bu kadar elmasla ben elmas yaparım. Elmas set. Bitti herhalde. Evet bitti. Arkadaşlar benim yaptığımı düşünmeyin. Neden bitti diyorum. Bakın. Bir bu taşa bakın, bir de o taşa bakın. Aynı renk değil. Arkadaşlar benim aklıma bir şey geldi. Ben bunun altına kendi gizli sığ-, sığınağımı yapsam.
Baksana ev gibi olmuş.
Kocaman. Arkadaşlar bu arada Sude'nin kanalına, Hafsa'nın kanalına abone olun. Ay, Hafsa'nın kanalı yoktu arkadaşlar.
Benim kanalım yok ki daha.
Ama Hafsa da yakın zamanda belki kanalını açabilir.
Ama babam büyük ihtimal izin vermez.
Babası izin vermesi lazım onun. Benim babam izin verdi. Arkadaşlar otuz dört tane elmas. Acayip şaşkınım şu an. Arkadaşlar acayip şaşkınım. Evet arkadaşlar şu kazmayı da koy. Ve demirleri pişir. Pişir. Arkadaşlar ne bu kadar elmas bulduk. Çüş yuh yani.
otuz dört tane ya.
Arkadaşlar otuz dört tane elmas bulduk madende. Arkadaşlar ben bir tane elmas set çekeyim. Göğüslük. Yakışır bana. Pantolon. Kask. Arkadaşlar bir de bot. on tane elmasım kaldı. Arkadaşlar en önemlisi ben bir kazma yapacağım arkadaşlar. İlk kazma yapacağım. Neden diyeceksiniz? Kazma acayip lazım arkadaşlar. Kazma ve balta. Arkadaşlar hayırlı olsun. Kılıç yapmayacağım arkadaşlar. Gerek yok kılıca. Dört elmas. Arkadaşlar artık şekiliz. Elmas setimizi çektik. Kalan madene gidip obsidyen bulmak ve arkadaşlar Nether'a gidip Netherite set olmak. Arkadaşlar oyuna ablam da girdi.
Evet arkadaşlar, ben de girdim.
Arkadaşlar ablam da girdi.
Ve önümde zombi var.
Abla hemen bir tane köy.
Aa, beni ışınlasana kendine.
Bir dakika hemen benim bir tane köy bulmam lazım. Yatak bulmam lazım. Seni öyle ışınlayacağım. Arkadaşlar artık acayip güçlü.
Aa, ben köyün önündeyim.
Evet.
Tamam, ben alırım.
Tamam sen o zaman ben eve gidiyorum.
Hayatta kalma değil mi?
Evet.
Benim evden ben sana bir şeyler atarım.
Ama benim şu an hiçbir eşyam yok. Biraz yaratıcı yap da bir şeyler alayım.
Hayır.
Çık buradan.
Yaptın mı?
Evet.
Gel benim eve, ben sana bir şeyler vereyim.
Yok, ben kendim senin olan eşyaların aynısını alayım kendime.
Niye? Bunların hepsinden aynısından mı alacaksın?
Hepsinden değil.
Gel buraya.
Hatta senin yanında bak. Vallahi yalanda yani artık yani.
Hayır arkadaşlar, ben bu dünyayı hayatta kalmak kalacak.
Ya sen de alma, ben de sadece kazma falan alacağım.
Bak benim evim şurada. Gel ben sana kazma vereyim, bende bak kazma var.
Ya ama güzel alacağım.
Hem de demir. Netherite alıyor arkadaşlar ablam. Güzel alacağım diye netherite alıyor.
<laughs> Evet. Çünkü o güzel.
Hayır.
Ay keşke hayatta kalma modunda da uçma olsaydı ya.
Bence de ya. Artık elmaslarımı alamayacağım.
Yaratıcıyı sırf o yüzden seviyorum var ya.
Bak benim elmasım var.
Neredesin sandın?
Burada. Alma. Ne alıyorsun?
De şundan yeter.
İstersen bir altmış dörtlük de odun al.
Ya yaratıcıdan alayım mı? A, odun.
Hayır.
Sadece odun.
Al ben sana vereyim.
Cidden mi?
Ha.
Hani altmış dörtlüktü?
Gel bunu da al. Al bu da altmış dört. Al.
Bir tane de elmas ver bari.
Yok. Hadi lan. Ablamsın, al sana bir tane elmas.
Yes.
Elmas kürek yapabilirsin.
Nasıl?
Gel çalışma masama. Çalışma masasına bas. Sopan var mı?
Bir tane var.
O zaman biraz daha sopa yap.
Tamam ya, çok da gerek yok, istemiyorum.
Bence elmas kürek yapma. Gerek yok küreğe.
Yok, istemiyorum kürek. Şimdi ben de buraya ev yapacağım kendime.
Gel sana bir tane demir vereyim. Demir kürek yaparsın belki.
Yok yok, istemiyorum.
Sende balta var mı? Tamam, benim demir balta.
Bilmiyorum.
Ha, var. Tamam.
Şimdi oyunun amacını biz ne yapıyoruz burada? Netherite'a mı gideceğiz?
Ben Nether'a gideceğim.
Tamam, beraber gideriz. Şimdi Evet arkadaşlar. Ben evimi yapıyorum şu an. Fazladan kapın var mı? <laughs> Evet.
Benim. Bekle.
Yerin altındasın herhalde.
Gel vereyim.
Hiç gelemem sen at.
Al.
<laughs>
Al attım.
Tamam alırım. Thank you very much.
Ben hemen gidiyorum.
Beraber gidelim dur. Hemen çok küçük bir şey yapayım.
Arkadaşlar demirlerim nerede? Tamam.
Evet. Küçük bir şey yapacağım ben arkadaşlar.
Arkadaşlar benim arkadaşlar direkt ben şurayı kapatayım. Ve hemen ben bir tane kova yapayım. Ben hemen bir tane su alacağım. Su kovası alacağım ben. Geliyorum.
Tamam Eymen abi.
Sen biraz evini yap. Yatak aldın mı köylülerden?
Hayır.
Alırız.
Alırız. Para bol. <laughs>
Ee, atma. <laughs> Ben de para daha bol. Şuna bakın arkadaşlar, elmas setim var, bana hava atıyor.
Benim de var.
Nerede lan elmas setin?
Elmas setim yok. Şey gibi arkadaşlar, Kırgın Çiçekler seksen altıncı bölüm. Mer e, Defne diyordu ya, Meral'le kavga ediyorlardı. Benim annem işte elmas, gerçek elmas şeyler, kolyeler takıyor. Sonra Meral oradan yapıştırıyor. Benim dedemin de Güney Amerika'da elmas ma- madenleri var falan. Fena laf atıyordu. <laughs> O aklıma geldi aklıma. O aklıma geldi aklıma mı? Bip. Ben üst katları nasıl yapacağım?
Neyleri? Ha, aksolta bak.
<laughs> Çok tatlı.
Onların renkli, beyazı, kafası da renkli olanları var.
Biliyorum.
Çok tatlı onlar.
Acaba evde mi beslesek mi?
Aa, yaratıcıdan bir şey almak istiyor. Suyunu. Şu anda üç tane oksijenim var.
Ay arkadaşlar hava çok sıcak.
Arkadaşlar hava acayip sıcak.
Şu an yanımızda pervane <laughs> var. Pervanenin yanında çekiyoruz videoyu, kayıt.
Evet arkadaşlar.
Mikrofonlar vesaire.
Arkadaşlar bu arada otuz like atmayı unutmayın.
otuz like.
Eğer otuz like gelirse Eymen'le ben beraber yine böyle video çekeriz.
Evet.
Gelmezse Eymen başkasıyla çeker ya da tek çeker. Ya da hiç çekmez, bilmiyorum. Kanal sahibi ben olmadığım için bir şey diyemeyeceğim.
Ablamla videonun ablamla yine bir videonun gelmesini istiyorsanız
Brawl Stars videosu gelebilir. Bu arada arkadaşlar en çok Brawl Stars videosunu mu beğendiniz yoksa Minecraft videosunu mu? Bir mi iki mi diye açıklama kısmına yazacağım. Şimdi söylüyorum.
Minecraft.
Hangisi ise yorumlara yazın.
Hafsa Minecraft'ı daha beğenmiş.
Hatta yorum kısmında biz şey yapalım. Ee, Minecraft mı Bra- Minecraft yazalım bir yoruma.
Anket koyalım.
Bir yoruma da Brawl Stars yazalım. En çok beğeni alan oyun kazanır. Pardon, video. Ve benim şeyim bitti.
Neyin?
O yüzden devamını şu çakıl taşı gibi şeyle yapacağım. Kiremitim bitti. Ve benim ışığım da yok. Çok fakirim. Bence sizce arkadaşlar bundan sonraki Minecraft videosunda Eymen'le beraber yaratıcı modda çok güzel şeyler mi yapsak? Yoksa yine böyle hayatta kalmadan böyle şeyler mi <laughs> yapsak? Size kalmış.
Arkadaş.
Bence bak ben kendi fikrimi söylüyorum. Bence yaratıcı modda bizim bir tane dünyamız var. Size onu tanıtalım. Aşırı güzel.
Onu tanıtabiliriz arkadaşlar. Yarın Brawl Stars videosunda gelmesini istiyorsanız on beş like. Arkadaşlar şu anda kadar on beş tane obsidiyen toplamam lazım. Ve benim tamir büyüsü almam lazım arkadaşlar. Tamir büyüsüyle kazmama tamir basacağım. Tamir büyüsü ne işe yarıyor biliyor musun?
Hayır.
Nether'da kuvars bloklarını aldığında hani bunların süresi yavaş yavaş bitiyor ya.
Hı hı.
Tamir Nether'da kuvars bloklarını aldığında onunki yükseliyor.
Yükseliyor mu? Oo, çok iyi bir şey.
Bence de mük.
Tamam, evimi yaptım. Evim gayet iyi oldu. Sadece ışığım yok.
Az kalsın ölüyordum.
Işık ve sandık istiyorum. Bir de yatak alırım orada. Da Eymen sandığını almışsın herhalde.
Yo.
<laughs> Nasıl ışık yapılıyordu?
Gizli sığınak yaptım.
Kömür.
Git dağda vardır.
Kömür bulmam lazım acilen.
Arkadaşlar sekiz tane obsidiyen oldu. Abla ben bence portalı benim evimin içine koymayayım. Böyle orta mekana bir yere koyalım. O zaten ikimizin portalı olacak.
Portal ne?
Nedir portalı?
He, o tamam anladım.
Bence dış mekana koyalım.
Arkadaşlar Eymen benden daha iyi biliyor böyle bu portal mortal bu şeyleri. Ben pek anlamıyorum.
End portalını ablam pek bilmiyor öyle şeyler abla.
Ve ben ilk defa böyle Nether portalını falan gireceğim.
İlk defa Sude'yle ben bir sürü
Ben en çok mağaralardan
Hani mor bir şey var ya, mor kapı gibi, o mu?
he he mor
korkuyorum.
Oo, ben ona hiç girmedim hayatımda.
kapı koyuyorum. Sonra çakmak basıyorlar, portal var ya ondan.
T N T ile patlatıyordunuz, elmas alıyordunuz.
Evet ben patlatıyordum. Netherite alıyorduk ya.
Ee, anladım.
Ona, ona gideceğiz. Şu anda on üç tane oldu. Bu obsijenleri tek elmas kazmayla kırabiliyorsunuz arkadaşlar.
Eymen, Eymen, Eymen.
Efendim. Oha.
Hemen bir denesene. Kilit, ee, sonra gümüş, bir de kutu.
Kömür bulamıyorum. Kömür kıtlığı mı geldi ya? Kömür satan akrabanız varsa yoruma yazın adresini.
Abla ben kendimi senin yanına ışınlıyorum. Ben evimden sana veririm. Kimi? Eymen nereye? Afra'ya. Işınla. Geldim abla, neredesin?
<laughs> Buradayım. Bak. Bakın arkadaşlar ben.
Evet Afra. Ben evime gideyim, sana veririm. Nerede lan bizim ev?
Şurada.
Ha gördüm. Koskoca kale var.
Bu arada güneş yapar mısın? Hava sabah olsun ve ay, hava açık.
Saat gün doğumu.
Gün doğumu da değil be. Gündüz olsun. Gün doğumu olunca çok kötü olur.
Öğlen. Gel benim eve, ben sana vereyim. Sende yemek var mı?
Hayır.
Karnın aç mı?
Hayır.
He, sana yemek vereyim mi?
Ben normalde de hiç aç değilim ve oyunda da hiç acıkmıyorum.
Ben oyunda dakikada bir acıkıyorum.
Evet, bir tane domuz gördüm.
Domuz. Arkadaşlar benim küçük kardeşim var Sude.
Ve öldürdüm.
Biz ablamın dediği az önce bir yaratıcı dünya vardı ya. İşte o dünyada diyordu ki kardeşim. Ya benim evime hep domuz giriyor ya.
Domuz.
Domuz da demiyor, domuz diyor.
Dili dönmüyor. Bu arada o da YouTube hesabı açtı. Kanal.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Açıklamalar kısmına atabilirsek link, atamazsak ismini yazarız.
Abla, bende de kömür yokmuş.
Abone olursanız seviniriz. Vay, burada sandık buldum. <gasps> İki tane zümrüt buldum.
Oha.
Bu otlar benim işime yaramaz. Ekmek alayım.
Bakayım ben de yemek var mı?
Ekmek, et. Bu arada herkesin geçmiş Kurban Bayramı mübarek olsun. Biraz yakın diye söyledim.
Evet arkadaşlar.
Vay canına. Ocak. Ocağı kırayım ben alayım. Aa, olmadı.
<laughs>
Gelmedi. Neyse.
Arkadaşlar ben ablama kömür bulmaya gidiyorum. O kadar hayırlı bir kardeşim. Arkadaşlar babaannem geldi.
Evet. Erik getirdi. Sağ ol babaanne.
Erik getirdi.
Nermin Çalışkan'a da abone olun.
Nermin Çalışkan'dan erik.
<laughs> Anneanne, fenomen olacaksın.
Evet. Abla kömür.
Fenomen babaanne diye YouTube hesabı açalım.
Fenomen anneanne.
Bizim babaannemiz.
Aynen bizim de anneanne.
O zaman fenomen yine.
Hayır, bir şey yapmayın.
Yapmayacağız babaanne zaten ya. Arkadaşlar abla sana bir sürü kömür buldum.
Asla açmıyorlar. En sona açmışlar. Geberteceğim sizi.
<laughs> Ninenin mesajı bize.
<laughs> Pervaneyi son açtık.
Anneanne bari YouTube.
Son derece ona kızdı. <laughs>
Babaanne YouTube'u YouTube çekimindeyim şu an ha. <laughs>
Sete geldi.
Babaannem sete daldı. Ben de bir tane erik alayım. Bakalım tadı nasılmış.
Ben de arayayım.
Am am.
Ben de arayayım.
Aha sandık buldum diyecektim. Az önce buldum sandıkmış meğerse.
Abla eve gelsene.
Hı hı.
on tane kömür buldum.
Of arkadaşlar ya bir süre var, hiçbirinde sandık yok.
Arkadaşlar ablamın evine bırakıyorum kömürü.
Ay bak o kadar gezim gezim yatak almadım. Yatak alayım bari.
Abla evine on tane kömür bıraktım.
Hı. Thank you very much.
Yes. Ok.
Ok. Ağzın <laughs> dolu ok.
Ya o şeyi bırakın, o şeyi çevirmeyi. Film çevirmeyi bırakın. Şey yapın, çıkın ama şeyin önüne. Ama ortadan doğru taksak da bari üflese herkes. Hiçbir şey yapmıyor.
Fenomen ne?
Aa bir sandık buldum. Ay bunda da ot çıktı sadece. Bu ne be? Ne kadar şanssızım.
Ne kadar şanssız birisin.
Bir tane daha buldum.
Bırak.
Bu ne? İki tane, pardon üç tane zümrüt buldum. Yani toplam beş tane zümrütüm oldu.
Vay be, benim iki tane zümrütüm var.
Ben hemen geliyorum. İki dakikalığına.
Ablam geliyor.
O arka oda serin esiyor. Oraya geçsene kız.
Gel Eymen.
Değil mi?
Efendim.
Şu orta odaya geçin, orada esiyor. Kapı da açık.
Arkadaşlar ben kendime bir tane kalkan yaptım. Evet, şu odunları da bunun içine koy. Bakayım benim çakılım var mı arkadaşlar? Yoksa da ablam almış olabilir.
Ben evi bulamıyorum ya.
Neyi?
Evi.
Evet. Abla sende çakıl var mı?
Bilmem.
Hı, ben madenden kasarım. Işınlayayım mı sana?
Evi ışınla.
Evdeyim zaten.
Hı.
Arkadaşlar.
Erik de köy eriği güzelmiş.
Evet. Daha dün topladık. Arkadaşlar Erva da girecek. Deniyor.
İnşallah olur.
İnşallah olur arkadaşlar. Davet edeyim onu. Davet gönder.
Ne oldu?
Bu video bittikten sonra havuz molası.
Bak babaannem bile bizim havuza girmemizi izliyor. Bizi hiç
<laughs> Babaannem dedin yalnız, anneannen. <laughs>
Evet arkadaşlar.
Eymen nereye koydun benim kömürlerimi?
Evin içinde.
Akşam iki sinek geldi.
Tamam. Tohum da atmışsın.
Evet, elimde kalmış.
Kulağımın içine girdi.
Arkadaşlar.
Sonra böyle kulağım yapıyor.
<laughs> Köy evinden ışık da buldum.
Yapıyorum çıktı. Sonra ardından uyudum. Rüya geldi. Yine rüyamda sinek var.
Susar mısın? Rüyasında sinek gördüğünü anlatıyor. <laughs>
Çok saçma. Babaanne girmek istemiyorum.
Anneannem bizi düşünüyor.
Bence bugünlük bence bugünlük bu kadar.
Hayrının dediği gibi.